Kendime.
Merhaba arkadaşlar.
Başka vereyim sana.
Defne ile kozmetik dükkanına geldik.
Ne aynı hepsi.
Bakalım neler var neler yok.
Ne farklı çeşit
Aynı aynı aynı, niye bakayım?
Neler var kızım?
Hep aynı yani.
Onun harici başka bir tane iste.
Ben şunu merak etmiştim.
Onu bulamamış çocuk ya.
Efendim Defneciğim, biraz bağır istersen.
Toptancı 50 lira söyledim, hep
Şunu merak
Angel da
tamam diyor.
etmiştim.
bulamaz.
Hı?
Öğrendim ki
Ha, o neymiş
Angel
bu pudra sürme
bakalım?
versiyonu yok yani. Orijinalleri var da çok
şeyiymiş.
Öyle mi?
pahalı.
Fırçasıymış.
Proxima.
Evet.
Tamam, biz zaten orijinalini istemedik ki.
Bakayım aşkım.
Proxima ister misin?
Rengi de pek güzelmiş.
Proxima hangisi?
Proxima'nın.
Evet.
Pudra, likit fondöten diyor.
Beyaz da kullandı.
Proxima'nın belli bir çeşidi var mı kullandığın?
Allık diyor.
Hangisi?
Rengi güzel, evet.
Gri.
Bakalım.
Sen koy aşkım.
Yok, gri değil. Gri miydi?
Ha,
Gri.
Hadi
mesela Proxima'da şey var.
De pek güzelmiş.
bakalım başka neler var.
O Proxima'da Angel var.
<laughs> Senin de rujun çok
Ondan getireyim sana.
Var mı?
güzelmiş.
He, Proxima'da var Angel.
Bir getir bakalım.
Aa, Defneciğim bunlar ne?
Onda Angel var biliyorum. Onu söyledi bana, ondan var getireyim dedi.
El sabunu mu?
Ben dedim yok, ötekinden getirdim. Ondan bulamamış.
Şunlar.
Bunlar saç boyası.
Ondan söyledi bana.
Öyle mi?
Ha evet.
Evet.
Tamam, ona bakarız.
Saç boyası.
Tamam.
Bakayım.
Ne istediyse onu orada
Hangisine bakayım?
Hazır.
Vallahi fark etmedi, o yüzden ben
Her şey içinde.
Öyle mi?
Ben pembeye bakacağım.
Tamam, Proxima'da birkaç tane çeşidi getireceğim sana ben.
Bu neymiş? Lila mor.
Tamam, sen getir onu.
Angel getiririm size, bakarsın hangisi
Ay çok severim.
Tamam.
beğenirsen.
Tamam.
Bu da pembe.
Direkt krem boya.
Parfüm kullanıyorum.
Bakayım.
Her dakikada parfüm olmuyor.
Pembe.
Deodorant çok kullanıyorum.
Wow.
Fuşya daha doğrusu.
Giydiriyoruz, indiriyoruz falan, terliyoruz.
Fuşya, evet. Ne diyor? Sakura pembe.
Doğru diyorsun.
Sakura pink.
Sorma ya. Hadi hayırlı işler sana.
Fuşya'ya çok benziyor ama.
Evet. Başka.
Ben zaman
Aa, bu ne böyle? Bu ne böyle?
Onlar ne?
Aa. Aa, bunlar ne arkadaşlar? Çok garip.
Bakayım kızım.
Ben de
Peeling jel.
Efendim?
Peeling jel diyor.
12 yazıyor burada.
Arındırıcı yüz temizleme jeli. Evet.
Şöyle. Ojelere bakıyorum.
Bak bakalım neler var. En sevdiğin renk hangisi mesela? Ojelerde hangisi hoşuna gitti?
Benim mi? Benim mi?
Evet, senin.
Hı. Şu.
O mu?
Sevdim bunu. Şunu da gözüm takıldı.
Takıldı çünkü. <laughs> Bitirmişler bunu.
Güzelmiş.
Neymiş bu bakayım?
Yani rengi güzelmiş. Bak şu.
Evet, sedefli.
Şu.
Tamam. Şunlardan. Bak burası neon renkler.
Hı hı.
Neon renkler.
Güzelmiş.
Ne abi?
Aa, şunu ben beğendim.
Hı.
Şu güzelmiş.
Ben de onu beğendim.
Bakalım abi.
3D.
Sen söyleyince gördüm.
Şey istiyorsun.
Anne.
3D.
Şöyle mi istiyorsun?
Evet.
Canım annem.
Teni nasıl?
Bakalım canım kızım. Bakalım neler var başka.
Yani sadece senin gibi mi, esmer mi?
Bakalım.
Tatlı be. Saç jölesi.
Saç jölesi, evet kızım. Canım benim.
Tatlıymış, şirinmiş.
Evet. Jölelerin sertlik ve ıslaklık şeyleri oluyor. Seviyeleri oluyor kızım. Saçı çok sert yapan, yumuşak gösteren vesaire.
Aa, burada boş şeyler var.
Evet kızım.
Ön kapağı.
Hı hı. Her şey satıyor burası. Sevdim burayı. Arkadaşlar burası yeni açıldı. O yüzden Defne'ye de girdik. Bakmak istedik. İçimize yarayacak şeyler olduğunu düşündük o yüzden.
Evet.
Kız kıza.
İnci boncuk var burada.
Aa evet, güzel.
İnci boncuklar.
Sanırım bunlar tasarım kolyeler.
Güzelmiş şu boncuk.
Evet. Değişik boncuklar var.
Altta da küpeler var.
Evet. Güzel.
Canım annem.
Canım kızım.
Aa, o da güzelmiş. Onu görmemiştim.
Ben ilk onu görmüştüm canımın içi.
Aa, ben de ilk şunu gördüm.
Evet bakalım. Evet.
Aa, bu da çok güzelmiş. Bunu da şimdi gördüm.
Ha, değişik. Örgü mü bu?
Şimdi gördüm. Boncuk.
Ha, misinayla küçük boncuklardan örmüşler.
Evet, çiçek. Çiçek bunlar.
Evet. <laughs> Tatlı.
Ve ben de en son bunu gördüm.
Evet. Evet, temizlik maddeleri var sanırım burada.
Bu ne?
Canımın içi.
Bu neymiş acaba?
O mu? O da kokusunun içindeki kokuyu veren fısıldayan şey. Mesela şunun içine onu koyuyorsun.
Hı.
Belli aralıklarla dakikasını ayarlıyorsun. Mesela atıyorum yarım saatte bir ya da bir saatte bir ya da günde bir kere fıst yapmasını ayarlıyorsun. Onların şeyleri oluyor içinde.
Hı. O da sprey gibi.
Evet. Kokuyu veren şey o. Aparatı.
Aa, bu da tatlıymış.
Evet. Tatlıymış. Naftalin. Naftalin koku gideriyor.
İlk kez gördüm. Naftalin.
Eve almamaya çalışıyorum kızım. Sen daha küçükken alıyordum ama kokusu ağır gelmeye başlayınca kullanmayı bıraktım.
Evet. Aa, şuna bakın.
Canım kızım.
Ne yapmışlar?
Evet. <laughs> Ne yapmışlar?
Ama iyi yapmışlar.
Yumuşatıcı sanırım onlar. Evet. Evet, daha pratik.
Hı.
Yüzey temizleyicileri şişelemişler.
Asti kabına koymuşlar.
Evet. Canım kızım. Turumuzun sonuna geliyoruz galiba.
Evet.
Evet. Temizlik maddeleri bunlar.
Evet. Şöyle.
Evet.
Burayı.
Deterjanlar var.
Aa, bu ne?
Raid.
Bu neymiş?
Sinek savar, böcek öldürücü. Arap sabunu kızım. Temizlik yapmak için.
Ha.
Canım kızım.
Poşetin içinde de bir garip geldi.
Bakalım burada ne var? Cipler var.
Aa, bebiş şeysi.
Evet. Neymiş bakayım? Neymiş o? Banyo termometresi suyun çok sıcak olmasını engelliyor.
Hı.
Emzikler var.
Hı.
Şu tarafa da bakalım kızım, gel.
Tabii bakalım.
Şuraya bakmadık. Bir dakika. Baktık mı yoksa?
Şöyle. Aa, bu da onların kabı.
Kabı, evet evet, sana demiştim ya, içine koyuyorsun.
O da şeylerinin kabı.
Evet. Çift taraflı bantla yapıştırıyorsun. Burası son sanırım Defneciğim.
Evet. Onlar neymiş?
Evet arkadaşlar, anahtarlıklar falan var.
Onlar neymiş?
Bu neymiş? Küpe mi? Evet, küpe.
Ha tamam. Arkasını görmeyince bir garip geldi.
Küpeymiş. Evet. Canım kızım.
Şöyle.
Rujlara bakalım mı şu tarafta?
Ruj nerede?
Son yerimiz şurası ileride.
Ha evet.
Benim kullandığım ruja benziyor.
Hangisi?
Şu sanırım.
Şu. Daha çok bu.
O mu?
Ha bu. Bu.
Ona mı benziyor?
Bu. Evet bu.
Olabilir.
Annemin kullandığı ruja çok benziyor.
Canım kızım.
Tamam. Altlarda da çok güzel rujlar var.
Renkler güzel. Kızım ruj sever. Göster kızım rujunu arkadaşlara.
Yani.
Ay seni yerim.
Canım annem.
<laughs>
Aa, ruju açık bırakmışlar. Pisler.
Aa, değil mi öyle? Olabilir.
Kırmızı bir de.
Tamam, hadi artık videomuza son verelim. Biz bakmaya devam edelim.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.